T elli dört E bire bir bakalım dedik. Bir de buna girelim.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ulan Mehmet ya. <laughs> Hadi gel gidelim gel.
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi.
Mehmet! Tık! Ya Mehmet çok geç kalıyorsun ya. Mehmet sıkacaksın, Mehmet sıkacaksın orada ya. Mehmet yanına verme deşer vallahi Falcon'u. Mehmet görev yerine geri gel. Bu adamları kim nereden vuruyor ya? Ön solumuzdaymış, gidelim. Nescafe hoş geldin. Mehmet sağa sola dikkat burada. Burada dikkat. Burası çok tehlikeli. Burası merkez yer. Şimdi sakince çıkıyoruz buradan. Bak çok tehlikeli. Buraya, sola dikkat. Çok kolay kill. Artilerileri B'ye Mehmet. Artilerini at B'ye. Çok güzel bir yerden gidiyorum şu an. Ön sağımız kalabalık. Aha bak biri öldü, gördün mü?
Ha ha! Aa! Aa, Mehmet ölmüş. Mehmet'i vurmuşlar. Hayır, bu da ölmüş. Şimdi beyler burası çok tehlikeli bir vaziyet aldı şu anda.
Selamünaleyküm.
Şimdi burası tehlikeli. Sağdan mermi yeme ihtimalim var mı bilmiyorum. Soldan da yiyebilirim. Hatta önümden biri geliyor şu anda. Ne? Ne? Sen ne saçmalıyorsun la? Oğlum o ne diyor la o? Aha. Allah belanı verecek. İndir artık şu eğimi. Oğlum ben ne yapıyorum lan şu an? Oğlum beyler bir sıkıntı var gibi. Sıkıntı var. Ban yiyeceğim. <laughs> Küçük bir sıkıntımız var gibi sanki. Abo. Ya. Ya bu işler böyle koçum. Aha. Öyle gelinir mi birader? Aklımız gitti ya. Uçak ne var bende? Oo bak şimdi F seksen dokuz çıkarsın. A H bir G çıkarsın. A H bir G çıkak mı la? A H bir G çıkılır ha. Vallahi çıkalım. Ulan iki bin üç yüz puan. Hayır, A H bir G çıkmıyoruz. Aha bir şey daha oldu. iki bin üç yüz. Beyler çok önemli. Şu an çıkacağımız araç çok önemli. M altmış olabilir. Yükü kaçırdık. Orada bir mermi daha olsa o adamı vururduk biliyor musun? Bununla çıkabilirim ya. Riske girilir biliyor musun? yetmiş puanla riske girilir. Allah girilir. Uçak buçak olur.
Bölge bölge alırız, bir şey olur yani buna. yetmiş puan iyidir. Çabuk çabuk. Abo beyler. Mehmetciğim aldılar Mehmetciğim. Evet. Mehmet. Aha. üç yüz puan. Abo.
Testo elli sekiz abonelik ateşledi.
Mehmet. Testo hoş geldin. Mehmet burada burada. Paleti yok, yandan vur, yandan vur. Mehmet. iki bin beş yüz puan. Go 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 go. <laughs> Move move move. Güzel. Bir daha attık mı bunu? Tamam, bizden iyisi yok. Evet beyler. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve Nuke uçağımıza geçişimizi yapıyoruz. C E O Tactics. Gidelim bakayım. Gene bir sapık uçak gelirse sıçtık. Olabilir cumburcum. Olabilir. Her şey başımıza gelebilir. Sülo bir selam çak bana, YouTube'dan izleyeyim. Başık öpüyorum seni. YouTube'a selamlar. Yine yanlışlıkla öbür köyü atma da.
Tabii efendim.
<laughs> Önemli olan atmamız. Yani diğer köye gitmesi önemli değil. Mehmet bölge al.
Selamünaleyküm.
Abo beyler, soldan gitmemiz lazım çünkü adamların uçak savarları e, buradan beni vurabilir. Yere yakın bir şekilde bak uçak savar var. Bizim Su on biri attılar. Allah, kendi silahımız da yok ha. Biraz daha hızlı gitse iyi de gitmiyor. Öbür köye atom bombası atmacalar. Abi ismi bu olur musun? La git.
<laughs> Şu an shift tuşuna sert basıyorum.
Selamünaleyküm.
Evet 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 evet. Woo, G G, iyi günler. Şuradan şöyle bir böyle havalı pozlarımızı verelim tabii efendim.
Tabii efendim.
Oh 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 oh. Ya şimdi Adanalı olduğum için bu sıcaklığa alışığım ben beyler.
Selamünaleyküm.
Siz de evde denemeyin bunu, tamam mı? Ben sıcağa alışkınım. Abi tamam, bu ne lan bu? Bunu her gün yaşıyor bunu. <laughs>